Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şevval. Bugün elimde de gördüğünüz üzere, videoda yazdığı üzere bugün cipsli noodle yapacağım. Yani bu cips var elimde. Açıkçası üşenip gidip marketten şey almadım. Bu da aynı. Bakın böyle yani aynı. O zaman noodle videomuza geçelim. Aa, bir de bir şey diyeceğim. Ben bir tane soya soslu, bir tane acı soslu, bir tane sebzeli, bir tane de orijinal noodle aldım. Ay. Ben bunlarla yapacağım. Şimdi benim suyum kaynadı. İçine cipslerimin hepsini boşaltacağım. İçinde olduğu kadarını koyacağım sadece. Oh. Kapat. Büyü yapıyorum. <laughs> Bayağı da güzel kokuyor. Şimdi noodle'larımı açacağım. Noodle'larımı açıyorken size bir şey söylemek istiyorum. Kanalıma abone olur musunuz? Ben 2000 abonede durdum, öyle kaldım. Bu arada bu videoya yaklaşık 100 like gelirse de şey yapacağım. 10 paket noodle'ı 2 dakikada yeme challenge yapacağım. Ki yerim de, noodle'ı çok seviyorum. Noodle benim için bir ayrı bir hava. Ne bileyim. Evet, çok zararlı. Şimdi diyeceksiniz çok zararlı bir şey. Evet. Ama ne yapayım, vallahi çok seviyorum. Şimdi yemeyin bizi. Siz de çok seviyorsunuz da işte. Benim noodle yememize annem çok kızıyor. O yüzden biz annemin yanında hiç yemiyoruz. Yemeyiz de. Kendi kendimizeyken yeriz. Kardeşimle kendime alırım. Ablam da hiç yememizi de istemez. Zararlı olduğu için. Yoksa noodle çok güzel ya. Bu arada ben 4 paket yapıyorum çünkü kardeşim de var. Biz kalabalığız. 2 kişiyiz. 4 tane. <laughs> Aa, bakın bu sosun içinde değişik bir şey daha var. Bu solucan mı yoksa? Sarımsak tozu. Bunların da hepsini boşaltın bari. Size bir sanat göstermek istiyorum. Biliyor musunuz, tadı harika olmuş. Yani görüntüsü değil, kokusu o kadar güzel ki rengine bakın, sapsarı oldu. Tam istediğim renkte oldu. Şimdi tabaklayıp oturacağız ama. Şimdi tadımını yapacağız. Çok güzel oldu ya. Şu sesi var ya, ölüme beter vallahi. Uzun zamandır da noodle yememiştim.
Çok sıcak. Bir de ben böyle bir sos yaptım cheddarlı. İçinde bir de şeyin suyunu da koydum biraz yoğurdun içine. Yoğurt var. Sos çok güzel olmuş. Yoğurt var içinde. Cheddar sos var. Biraz da noodle'ın baharatını koydum. Bunu böyle denemek istiyorum bir de. Şöyle söyleyeyim, içinde cips tadı çok yoğun. Eğer siz de cipsi çok seviyorsanız kesinlikle yapın. Bir de ben yaptığım cipsle yapmak zorunda değilsiniz. İstediğiniz cipsi yapabilirsiniz. Aa, Doritos olmaz bence. Yani öyle suyun içine atılmaz da başka kırıp içine koyulabilir. Çünkü Doritos suda erise bile kabuğu ağza gelir. Hemen deneyin, olur mu? Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın, olur mu arkadaşlar? Hepinizi çok seviyorum. Ben noodle'larımı yiyeyim. Kendinize iyi bakın. Şimdi bu videoyu izlediğinize göre hemen kalkın. Hemen siz de yapın.